Tamamdır abi. 50 tane olmuş mu?
Karşılanmasını istiyorum. Haziran'da düğünü varmış. Böyle yine insanları kandırıp dolandırıp kendine düğün yapmasını istiyorum.
Sohbet etsene.
Ne diyeyim? Şeyleri bir
Adalı, Hazar Savunma Anonim Şirketi, Etikrom Anonim Şirketi, Yavuz Ağrı.
şey değil de
2000 ile 3000 arası.
2000 3000.
Kendi tabii kendine şahsi söylediği çelenk 25 bin lira büyük çelenk.
Ayrı şeyler de var. Fiyat yani.
147 lira değildir ama o.
147 bin lira. Hı, tamam ben atarım.
Savcılığa ulaşması için.
Ay ben sizin isimleri bir saniye. Mehmet Yıldız'dı.
Evet.
Mehmet Ali Yıldız.
Mehmet Ali Yıldız.
90
Hepsi.
Ha, faturayı da geri
Ses kayıtları atalım mı? Konuşma kayıtlarından tehditlere.
Tehditleri.
O yasak.
Aman sabahtan beri çok gelen oldu.
Daha kimse gelmez herhalde biz.
Kimler geldi acaba? İHA geldi mi?
Akşam geldi.
İHA gelmedi.
Akşam gazetesi geldi. Demirören Grup da sizin gittiniz.
Ama eklemek istediğiniz ya da olursa eklersiniz orada.
Diye hani 312 bin liraya çelenk mi olur falan. Hani işin iç yüzünü bilmez.
86 tane çelenk ama.
86 ve içinde farklı şeyler de var.
3000'den hesaplama işte.
Zaten toplamı 260 lira bak.
Yine milleti dolandırıyormuş.
Mahkeme kararıyla kalkmış.
Yine milleti dolandırıyormuş.
Kayınpederine millet yapışıyormuş. Mesela kayınpeder uyuz olmuş, kızını almış elinden.
Bir de bir şey soracağım. Aziz Yıldırım ismi. Aziz Yıldırım Teoman Fatih
O, evet. Aziz Yıldırım'ınki yok ama orada. Ve şu büyük çelenk de yok.
Dur dur, bende var.
Selçuk abi var. Selçuk abi de var.
Şu Mert Aziz Yıldırım'ın var mı? He var. Şöyle bunları atacaklar şimdi.
Var abi, atıyorum ben şimdi size. Tamam, at abi.
Haberi var mı acaba? Hayır.
Aziz Yıldırım, Mehmet Ağar.
Abi gelmedi. Selçuk abi.
Mansur Yavaş'ı biz göndermedik. Mansur Yavaş kendisi
Mansur Yavaş'ı biz göndermedik. O tek geldi, ayrı geldi. Hangi çiçekçiden acaba?
Selçuk abi. Az Yıldırım atsana.
Tamam işte.
Müşterimiz bizi aradı. Çelenk siparişi vermek istediğini söyledi. Otelde nişan organizatörü olduğunu söyledi.
Hı hı.
Kabul ettik. Baştan 20 kişilik bir liste geldi. Ödeme istedik önden. Bugün yarın, bugün yarın ödeme yollayacağını söyledi. Erteledi bizi. Nişan tarihi geldi. Ürünlerimizi tedarik etmiştik. Siparişleri çıkardık. 86 tane çelenk gitti. Ayrıyetten isteme buketi, 101'li gül, 50 adet gül gelen davetlere o şekilde toplam 86 tane çelenk gitti. Yine fatura kesildi. Daha sonra ödeme yapılacağını söyledi. Bugün yarın yine ertelendi. Avukat süreci başladı. Daha sonra avukat süreci başlayınca tehditler başladı bu sefer. Hakaretler, tehditler. O şekilde ilerledik.
Hı hı.
Toplamda 86 adet çelenk var. Toplam maliyeti 312 bin lira rakam vardı. Yine erteledi bugün yarın diye.
Hı hı. Kendi çelenkleri ve ünlü isimler adına istedi.
Tabii kendi nişanı için. Evet, kendisinin de ünlü bir iş adamı olduğunu söyledi. İş ortaklarının ünlü iş adamlarının ismini kullanarak iş ortaklarının olduğunu söyledi. Zaten giden çelenklerin hepsi de ünlü iş adamlarının çelengiydi. Siyasi partiler olsun, ünlü iş adamları olsun. O şekilde.
Hı hı.
Biz çelenkleri gönderdik.
Top mu peki?
Orada kendisini de gördük. Nişan organizatörü vardı. Ankara'dan güvenlik korumaları falan gelmişti. Onlara da daha sonra ulaştık. Onların da ücretleri verilmemiş. O şekilde.
Hı. Şikayetçi oldun.
Sonrasında iş avukatlık olduk. En son avukat şikayet dilekçelerini yolladı. İtiraz ettiler faturalara, kesilen faturalara. Ondan sonra bizi aradılar, tehditler başladı. Evden aldırmalar, devlet biz olduğunu söyledi kendisi.
Oldu tam olarak bu.
21 Aralık'ta nişan organizatörü vardı. Kendisi de bize 10 Aralık'ta, 11 Aralık'ta ulaştı. Parça parça liste geldi. Toplam 86 adet çelenk siparişi oldu.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir iki hafta hem psikolojik olarak hem ürün konusunda hem tedarik ettiğimiz yerler konusunda sıkıntılar yaşadık. Tabii çalıştık. Elimizden geldiğince karşı tarafları mahcup etmedik. Ödeyebildiğimiz kadar ödedik.
Hı hı.
O şekilde. Tabii bütün zarar şu anda bizde. Hala ödeme bekliyoruz. Kendisi de herhangi bir işlem yapmıyor hala. İcra takibi başlatacağını söyledi. İhbarname gönderdiler. Faturaya itiraz edilmiş şirket adına. Alabiliyorsanız gelin alın şirketten. Biz itiraz ettik falan diye haber geldi bize. Aradılar bizi. O şekilde bekliyoruz.
Hı hı. Tamam peki.
Zararımızın karşılanmasını bekliyoruz. Bir toplantıda olduğunu söyledi.
Onunla birlikte.
Araçta şu an meşgul olduğunu söyledi. Daha sonra arayacağını söyledi. Hep böyle ertelemeler, NATO Genel Sekreteriyle yan yanayım, şu anda toplantıdayız gibi cümleler kullanıldı. Hep ünlü iş adamlarını öne atıyor. Aziz Yıldırım'ın yanındayım gibi.
O kelimeler. Büyük ihtimal milleti bu şekilde dolandırılıyor. Kendini karşı tarafa artık büyük biri olarak göstermek istiyor, ünlü biri olarak göstermek istiyor. Ama maalesef dolandırıcı yani.
Kendisini bize Aziz Yıldırım'ın yeğeni olarak, aynı zamanda iş ortağı olarak tanıttı. Bunların hepsinin ses kayıtları ve WhatsApp konuşmaları bize mevcut. Bunların hepsini mahkemeye sunacağız. Nişanlısına ulaştım ben. Önce şaşırdı ama ben de onun işin içinde olduğunu düşünüyorum açıkçası. Engellendim sonra. <laughs> Çok yardımcı olmadı. Hem mağdur edildim hem de benden şikayetçi olup beni tutuklattıracakmış.